Kura çekimimiz iki kamera tarafından izlenecek. Başvuruların hepsi teker teker incelenerek kabul edildi. Toplam 561 tahta var. Gıdadan toplamda 13 tane yerimiz var. Gıda başvurumuz toplamda 16 tane. Aynı zamanda giyimden 16 tane yerimiz var. Başvurumuz 13. Yani otomatik olarak giyime başvuranların hepsi tezgah sahibi olmuş oldu.
Öncelikle merhaba, hoş geldiniz. İlk başta sebze meyve ile başlayacağız. Öncelikle asil tariflerimizi çekeceğiz. Hüseyin Balkaya. Bölüm. Yusuf Takak.